Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Lifestyle programından herkese merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Bugün yanımızda Mimar Nilgün İnce hanımefendi bizlerle. Nilgün Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Nilgün Hanım, dilerseniz sohbetimize başlamadan önce biraz sizleri tanıyalım.
Tabii. Ben Nilgün İnce, Eskişehir doğumluyum. 1994 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesinden mezun oldum. Fakat 91 yılından beri iş dünyası içindeyim. Hocalarımın yanında çalışmaya başladım. Daha sonrasında okul bittikten sonra da İngiltere'ye gittim. Orada çeşitli kurslara katıldım ve mimari araştırmalar yapmak üzere bir süre orada yaşadım. Daha sonrasında yurda döndüğümde büyük firmalarda üst düzey yöneticilikler yaptım. 2001 yılında da kendi firmamı kurdum. Ninja Design Mimarlık'ta ofisi yönetiyorum 2001 yılından beri.
Çok güzel. Peki Nilgün Hanım, mimarlık felsefenizi özetler misiniz? Mimarlık sizin için ne ifade ediyor?
Mimarlık benim için sadelik, sürdürülebilirlik ve diyalog çerçevesinde bir zanaat dalı diye düşünüyorum. Bu felsefe ile birlikte çalışmalarımızı bu kavramlar üzerinden yürütmeye çalışıyoruz.
Peki son dönem hedeflerinizden ve projelerinizden biraz bahsedebilir misiniz?
2001 yılından itibaren daha çok iletişim teknoloji firmalarıyla çok çalışmalar yaptım. Fizibilite çalışmaları yaptım. Maldivler'de çalıştık, Rusya'da çalıştık, Tacikistan'da alışveriş merkezi yaptık. Dolayısıyla daha çok uluslararası işlerde çok bulunduk. Fakat son 5 yıldır online çalışma sistemine geçtik. Yeni nesil bir mimari ofis sistemi oturtmaya çalışıyoruz. Sanal ortamda tüm çalışanlarımız freelance olarak çalışma imkanına sahipler. Tüm Türkiye'de, öncelikle Akdeniz bölgesinde ve daha sonrasında tüm Türkiye'de yerel mimarlarla yerel işlerin yapılmasını sağlamak üzerine bir platform kurduk. Bu çalışmalar üzerinden gidiyoruz. Yaptığımız iş olarak da şu anda Burkina Faso'da bir konut yerleşimi projesinde çalışıyoruz.
Peki Nilgün Hanım, her çalışmanız birbirinden başarılı. Bu çalışmalarınızda nasıl bir yol izliyorsunuz?
Teşekkürler.
Öncelikle tabii ki işverenlerimizle bir diyalog halindeyiz. Daha sonrasında da tüm disiplinlerle birlikte çalışarak, yani bu disiplinler neler derseniz, mekanik, elektrik, statik, sanat tarihçisi, akustik danışmanımız, tüm danışmanlarımızla birlikte problemi değerlendirip ona göre bir yol çiziyoruz.
Peki tasarım sürecinizle ilgili neler söylemek istersiniz?
Tasarım süreçlerimiz genelde insan odaklı, insan tabiat ilişkisini irdeleyen, sürdürülebilir mimari projeler üretmek üzerine. Tüm disiplinlerle birlikte çalışarak yatırımcının ya da işverenin problemini çözmekle başlıyor, çözüm üretmekle başlıyor. Tasarım süreçlerimizi bu şekilde başlatıyoruz. Daha sonrasında çözüm üretiyoruz.
Verimli çalışma ortamı yaratmak için ofis projelerinizde özellikle dikkat ettiğiniz noktalar nelerdir?
Ofis projelerinde sadece ofis projelerini düşünmek doğru olmaz ama bizim tüm tasarımlarımızda özellikle ofis çalışma ortamlarında gün ışığını dikkate alıyoruz. Gün ışığından faydalanmayı çok önemsiyoruz. Aynı zamanda doğal ventilasyonu da önemsiyoruz. Doğal havalandırmayı çalışma ortamlarında bunların verimliliği arttırdığını düşünüyoruz. Ve birçok çalışma yaptık bugüne kadar da.
Ülkemizde daha kimlikli bir mimari oluşturmak için nelere dikkat etmeliyiz?
Dikkat edilmesi gereken şeyleri tabii ki ben birebir burada size aktaramam, anlatamam ama devletimizin bu konuya el atıp bir şekilde kimlikli kentler oluşturabilmesi için mimarlarla birebir çalışması gerekiyor. Her bölgenin yerel mimarlarıyla bir diyalog içinde olarak bir kimlik oluşturma çalışmalarına girmesi gerekiyor.
Çok güzel. Peki Nilgün Hanım, son olarak ekran başındaki izleyicilerimize sizin eklemek istedikleriniz nelerdir?
Ben diyorum ki taklit etme, tasarla diyorum.
Aktarmış olduğunuz bilgilerden dolayı sizlere teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Teşekkür ederim, ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bu hafta da Mimar Nilgün İnce ile keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Bakalım bir sonraki durağımız neresi? Hoşçakalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.